Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Kocaeli'deki bisiklet parkurlarını inceleyeceğiz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 2004 yılından bu yana kent genelinde tam 72 bin metre bisiklet yolu yapmış. Ne diyelim, biz gençler için harika hizmet. Tebrikler Kocaeli Büyükşehir. İlk durağımız Seka Park bisiklet yolu. Arkadaşlar bu parkur birçok insanın hayalini süslüyor. Kocaeli'de yaşayanlar burada bisiklet sürdükleri için çok şanslı. Çünkü Seka Park bisiklet yolu tam 2600 metre uzunluğunda ve denize paralel uzanıyor. Karamürsel'deyiz. Karamürsel sahili parkur boyunca sosyal donatılarla dolu. 5000 metre uzunluğundaki bu parkur gerçekten insanı mest ediyor. Eğer siz de yolunuz Karamürsel'e düşerse bu parkurda bir pedal çevirin derim. Arkadaşlar burası Karamürsel Altın Kemer Bisiklet Parkuru. Karamürsel sahilinden Ulaşlı sınırına kadar uzanan bu rota pedal tutkunlarına keyifli vakitler yaşattırıyor. Arkadaşlar Başiskele sahilindeyiz. Başiskele ilçesinin en çok ziyaret çeken yerlerindendir bu sahil. Yol boyunca uzanan palmiye ağaçlarının gölgesinde tam 2500 metreye yakın bisiklet yolu ve tabii ki deniz. Karşıyaka sahilindeyiz. Eğer bisikleti olmayanlar ve bisiklet keyfi yaşamak isteyenler varsa Kobis'ten kent kartınızı kullanarak bisiklet kiralayabilir ve bu sahilin tadını birlikte çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar Ormanya'dayız. Ormanya gerçekten harika bir mekan. İçerisinde hayvanat bahçesi, hobbit evleri, vahşi yaşam alanları, göletler, çocuk parkı ve mesire alanları mevcut. Biz bugünlük bisiklet yoluyla ilgileneceğiz. Bu parkur oldukça uzun bir parkur. Bir diğer güzelliği ise ormanlık alanın içinde muhteşem kuş sesleri. Hadi o zaman hep birlikte kuşların muhteşem senfonisini dinleyelim. Yine harika deniz manzarasının olduğu Tütün Çiftlik Sahil Parkı'ndayız. Şimdi hep birlikte pedal çevirmeye başlayalım.